Hud suresinde özellikle seksen dokuzuncu ayette Nuh Aleyhisselam'ın, Salih Aleyhisselam'ın, Hud Aleyhisselam'ın ve Lut Aleyhisselam'ın üzerinden muhataplarını düşünmeye davet ettikten sonra Şuayb Aleyhisselam doksanıncı ayette buyuruyor ki, Rabbinizden mağfiret dileyin, Rabbinizden af dileyin. Her şey için bir dönüş vardır. Her zaman bir fırsat vardır. Sonra ona tövbe edin. VEDUD. Çünkü Rabbim çok merhametlidir ve çok ama çok, çok sevendir. Sever seni. Sen de sevmek iste. Çünkü Rabbim çok merhametlidir ve çok ama çok, çok sevendir. Sever seni. Sen de sevmek iste. Rabbinizden mağfiret dileyin. Rabbinizden af dileyin.